Arkadaşlar. Dün vs atmıştım bir tane arkadaşımla. Şimdi bir tane daha atacağım. Bana özelden yazdı. Ben seninle vs atmak istiyorum dedi. Ben de kabul ettim tabii ki de. Şimdi arkadaşımıza yanımıza çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada sesim geliyor mu? Şu an kayıttayım. Buğra, şu an kayıttayım. Sesim geliyor mu?
Evet.
Tamam kanka, şu an kayıttayım. Şöyle diyeceğim. M4 P90 yok, kaymasız, tamam mı?
Tamam.
Tamam, şu an ben senden çıktım. Kayıt şu an açık. Şu an çağıracağım ben seni.
Yes.
Tamamdır. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımızla da her şeyi söyledik. O benim önceki paylaştığım arkadaşımla videoyu izlemiş, tüm hareketlerimi öğrenmiş. Bakacağız. Oraya ben geçeyim de. Orası bana daha uğurlu geliyor arkadaşlar. Neyse, hazırlığa başla. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım işimizi rast getirsin. Arkadaşlar, şu sözümü hiç unutmayın. Oyuna başlarken veyahut da bir işe başlarken her zaman besmele ile başlayın arkadaşlar. Besmelesiz ne iş ne de oyun olur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, abone olup like atmayı da unutmayalım. Sizlere iyi bir oyun sunmayı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah da öyle olacak. Bakacağız. Allah'ın dediği olur. Arkadaşlar, futbol videosu falan da çekmeye çalışıyorum ayrıca. O da yakın bir zamanda gelecek. Bakacağız arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Hop, çantamızı atalım. Kesin bomba çekecek. %100 ihtimal bomba çekecek. Şöyle duralım. Bomba yemeyelim. Ses kasıyorum arkadaşlar şu an. Gün gelir devran döner. Yok. Yediğin hurmalar gün gelir seni tırmalarmış. Gördüm onu. Ayaklarımla.
Reloading!
Nereden gelecek arkadaşlar? Allah Allah, nereye gidiyor ya? Galiba beni arıyor arkadaşlar. M249 çekmiş.
Cover me!
Ama galiba ona sıkmayacak.
The blue team has scored for the first time.
Karışmam arkadaşlar. Direkt böyle vuruyorum. Yani video uzamasın diye böyle yapıyorum tabi arkadaşlar. Yani tabi video uzasın, pardon, öyle demek istemiyorum arkadaşlar, özür dilerim. Direkt başlayalım diye böyle yaptık.
Cover me!
Gördüm arkadaşlar, şu an 1-0.
Hadi lan. Aa, gördüm.
Reloading!
Şöyle arkadaşlar. İlk iki sayımızı aldık. O zaten büyük ihtimal ilk sayıda toplamıyordu arkadaşlar.
Cover me!
Allah Allah, niye susturucu taktı acaba arkadaşlar, onu da bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar.
Down!
Böyle. Normalde iyi oynuyordu. Arkadaşlar daha demin ne güzel kayıt aldım. Ama yani evet, oyun bir anda attı, o zaman kayıt yapıldı. Ah be, jiroskopu çevirmeyi unuttum. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Jiroskopu çevirmeyi Allah Allah. Umarım. Devam ki.
Cover me!
Oo, ne güzel. O direkt bomba çekti arkadaşlar. Ben de çekeyim. Çünkü onun yapacağı hareketleri ben biliyorum. Allah, ne oluyor?
Reloading!
Arkadaşlar. Ama bak kaçıyor.
Cover me! Reloading!
Şimdi niye geliyor ha? He? He, niye şimdi geliyor Buğra Efendi? Buğra Efendi. Ha? Niye şimdi geliyorsun Buğra Efendi? Şöyle arkadaşlar bombamızı atalım. İnşallah. Dur. Hayır. Ya ama var ya. Bastım paşama ya. Sıkıntı.
Reloading! Cover me!
Eğer ölseydim arkadaşlar var ya size rezil olacaktım. Arkadaşlar eğer ölseydim size rezil olacaktım. Rezil rezil. Allah'tan ölmedim arkadaşlar. Ama şu an büyük ihtimalle bomba çekti. Diyeceğim de daha demin silah sesi çıktı.
Cover me! Reloading!
Şu anda rekor tutturuyor galiba.
Ayrıca ben mermi değiştirme falan hiç beklemem. Ben aslında beklerdim de. Bir vurayım dedim. Oha. Arkadaşlar eğer sizler de benimle oynamak istiyorsanız yorumlara abi ben de seninle oynamak istiyorum ve ID'nizi bırakarak oynayabilirsiniz benimle. Ah be. Açtı. Of, sıkıntıya bak ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Her neyse arkadaşlar, sıkıntım yok. Şuradan arada bir tane bomba. Direkt göndereceğim arkadaşlar. Hiç bekletmeyeceğim. Ben de MS'im var arkadaşlar bu arada.
Reloading!
Birazcık daha almam olabilir.
Cover me!
Aa, buradaymış.
Fire!
Ya buradaymışlar ki arkadaşlar, buradan geliyormuş.
Reloading!
Böyle.
Cover me! Reloading!
Oo. Arkadaşlar burada size şöyle bir taktik göstereyim. Bak direkt böyle vurabiliyorsunuz.
Cover me!
Kardeşim sen yere yatarsan ben de yatarım yani. Biz yere atmasını iyi biliriz. Allah lan yere yattı otomatik ben, hayır. Hayır, otomatik ben yere yattı. Arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Otomatik ben yere yattı. Ben galiba burada. Ha doğru.
Reloading!
Böyle arkadaşlar. Burada hemen bir tane bombamızı çekelim. O da bomba çekti. Fırlattı. Ben de fırlattım. Ne? Ne? Arkadaşlar yok böyle bir şey. Ya Buğracık.
Cover me!
Buğra'm benim. Arkadaşlar bu arada arkadaşımızın ismi Buğra. Maçı başına söylemeyi unuttum.
Reloading!
Aa gelmiş. Ya Buğra yere yatma kardeşim, arkadaşım benim.
Cover me!
Ha, burada olabilir. Ha, burada değilmiş arkadaşlar. Şöyle yapayım arkadaşlar. Ya of ya.
Ama var ya bura. Yani.
Reloading!
Öyle orada ortada durup da silah sıkmazsa yani ölürsün tabii.
Cover me!
İnşallah arkadaşlar şuradan gelir de bir şeyse gelir herhalde.
Marked a location.
Ana bu mat. Yok lan.
Reloading!
Ah be! Arkadaşlar 90 metre döndüm. Vurmak için ama işe yaramadı.
Cover me!
Allah Allah, bu memlekette bir duruyor ya. Bak.
Reloading! Cover me!
Şöyle arkadaşlar.
Reloading!
Hop.
Cover me!
Böyle arkadaşlar. Allah, ne ara geldin oğlum? Koçum.
No mercy!
Sıkıntı yok.
Reloading!
Şöyle yerimizi de değiştirelim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Cover me!
Hallettim arkadaşlar.
Reloading! Cover me!
Vurdum ama yemedi. Ya yedi de çok yemedi.
Killing spree for the blue team!
Vurdu arkadaşlar. Ön aldık. 17'ye 7.
The red team doesn't have a lot of time left.
Fark var. Toplu. Efendim. Efendim. Arkadaşlar.
Cover me!
Vur vur. Kaç kaç.
Reloading!
Allah Allah. Şöyle yine her zamanki gibi öpücüğümüzü yollayalım. Ve hemen lobi. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Şu an yanıma çekeceğim. Konuşacağım artık. Abone olup like atmayı unutmayalım.
Buradan gidelim. Böyle. Ay, heh, çektik yanımıza. Buğra sesim geliyor mu kanka?
24 dakika 24 dakika ne ara geçti?
24 dakika vallahi kanka ben de onu anlamadım. Yani bilmiyorum ama geçti bir türlü. Ama yine de eline sağlık. Çok güzel oynadın.
Teşekkür ederim.
Tamam. Şu an kayıttayım. Demek istediğim bir şey var mı?
Abone olsunlar.
Evet.
Like atsınlar. Başka bir şey istemiyorum.
Tamamdır arkadaşlar. Duydunuz. Arkadaşlar görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bunu az sonra atacağım. İyi akşamlar.